Herkese merhaba sevgili dostlar. New Optimum İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Aydın Didim Akköy'de bulunan 8 adet parselin tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar, öncelikle denizi arkamıza aldık. Sizlere parsellerin denize yakınlığını ölçmek istedik öncelikle. Denize parsellerimiz 20 metre mesafede sevgili dostlar. Şöyle bana denizi göstersene bir, martıları göstersene. Didim'in bu sıcağını göstersene bugün. Gerçekten bugün sıcak geldi Didim'e diyebilirim. Sezon başladı diyebilirim sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar. Ne demiştik? 8 adet parselimiz var. Parselimizin tanesi 150 metreden başlıyor 250 metrekareye kadar. Parselimiz mevcut elimizde. 8 adet parselimiz yan yana dip dibe arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yani dileyen olursa hepsini alabilir. Dileyen olursa birer parsel de alabilir. Evet sevgili dostlar, parselimizin tanesi 250 bin liradan pazarlıkta şu an için. Yani 250 bin lira fiyat çekmiş mal sahibimiz. Pazarlık yaparım dedi. Pazarlık yapabiliriz dedi. Müşteri getirirseniz pazarlık yaparız dediler. Şunu da belirtelim arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer devletin arazisi, yani hazine arazisi. İçinden yol geçiyor. Denizin dibine geliyor. Parselimiz biraz arka tarafta kalacak. Onları şimdi size göstereceğiz. Parsellerimiz biraz çukurda kalıyor diyebilirim. Şimdi buradan videodan net belli olmayabilir. Ben size açık açık söyleyeyim sevgili dostlar. Biraz çukurda kalıyor parsellerimiz ama yeri çok güzel sevgili dostlar. Gerçekten denize 20 metrekare mesafede siz de gördünüz. Ölçtük, biçtik. Yani buradan 2 dakika bir gibi bir mesafeyle hemen parsellerin yanına gidiyoruz. Evet sevgili dostlar. Parsellerimiz nerede derseniz parsellerimizin konum olarak Didim'e yaklaşık bir 10-15 dakika mesafede. Yani konum olarak Didim'e uzak mesafede değil. Şuradan şu evi göstersene Bayram. Şimdi evi göstereceğiz. Evin hemen arkasında yol geçiyor zaten. Ana yolumuz geçiyor. Didim'e giden yol geçiyor. Yani Didim'e gelen o yolu biliyordur mutlaka. Da araçların sesini de buradan duyabiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ne demiştik? 8 adet parselimiz yan yana dizilmiş. Gel Bayram, gel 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 gel, parsellerimizi gösterelim sevgili izleyicilerimize. Sevgili dostlar, sit alanı demiştik ama daha önce büyük ihtimalle sit alanı değilmiş burası. Çünkü şuradaki yapıları görebiliyorsunuz. Önünde yapı yapılmış. Şu sarı yapıdan kırmızı yapının önünden parsellerimiz başlıyor. Şöyle bu tarafa 8 adet parselimiz mevcut. <clears throat> Siz burayı açıp konteyner, bungalov tarzı kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Yani hobi bahçesi yapabilirsiniz. Ama dersiniz ki imar durumu var mı? İnşaata açık mı? İnşaata açık değil ne yazık ki.
Çünkü bu kadar yakınlarda artık inşaata açık bir yer kalmadı. Hepsi site döndü. Burayı tercih eden müşterimiz sadece içinde bir hobi bahçesi yapabilir. Bir bungalov ve bir prefabrik ev koyabilir, bir konteyner koyabilir. Burada yazını geçirebilir arkadaşlar. Çünkü Didim merkeze, Altınkum merkeze sadece 25 dakikada diyebilirim Didim Altınkum merkeze yani. Didim merkeze 10 ile 15 dakika, 15 dakika arası mesafesi var. Denize çok yakın demiştik. Buradan bile denizi görebiliyorum. <clears throat> Sizler de orayı inşa edip önünüzü açarsanız konteynerden veya bungalov evden denizi görebilirsiniz, izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, ne demiştik? 8 adet parselimiz var. Tanesi 250 bin liradan pazarlıklı şu an. 250 bin liradan başlıyor. Yani pazarlık fiyatı 250 bin lira. Birebir sizi masaya bile görüştürüp pazarlığımızı yapabiliriz. Birebir konuşup pazarlığımızı yapabiliriz. Sevgili arkadaşlar, tapu sürecini de şirketimiz üstleniyor. Şirketimiz tapu süreci boyunca sizlerle beraber, tapu sonuna kadar biz sizlere beraber belediye işlemlerinde, giriş işlemlerinde bütün işlemleri biz sizin için takip ediyoruz. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Biz New Optimum İnşaat olarak sizlere Didim'de birçok yer sunmaya çalışıyoruz. Birçok yer göstermeye çalışıyoruz. Siz de bu yerleri görmek istiyorsanız bizi takip edin, bize abone olun. Videomuzu da beğendiyseniz takip edip beğenin lütfen. Herkese sevgiler ve saygılar diliyorum. Hoşça kalın, kendinize güzel bakın.